Fatiha-i Şerife maşallah deyin. Kalplerinizden isteklerinizi geçirin. Evet. Sultanımıza bakarak devam ediyoruz. Bekleme yapmıyoruz efendim. Hocam buyurun. Evet, maşallah diyoruz. Nazar ayetleri okuyoruz. Evet, isteklerimizi, dualarımızı kalbimizden geçirerek inşallah devam ediyoruz efendim. Gel Molla. Gel bakalım. Evet.
Videoyu izleyenler paylaşırlarsa herkes görmesine vesile olur. Videoyu izleyen arkadaşlar lütfen paylaşalım.
Evet arkadaşlar. Maşallah diyoruz. İsteklerimizi kalbimizden getirin. Fatiha-i Şerife bilenler. Evet.
Arkadaşlar videoyu paylaşırsanız herkes daha iyi görür.
Haydi Molla.
Canlı yayın şu anda Çavuşbaşı'nda. Canlı yayın oluyor şu anda.
Siz çekmeyin abi. Siz çekmeyin. Siz sultanımıza bakın. Devam edin. Siz uzaktan yakından geliyorsunuz. Evet. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Evet, maşallah diyoruz. Nazar ayetleri bilmeyenler Fatiha-i Şerif okusun. İsteklerinizi, dualarınızı kalbinizden geçirin efendim. Sultanımıza bakarak ilerliyoruz. Evet. Nazar ayetlerini unutmayalım arkadaşlar. Maşallah deyin. Fatiha-i Şerif'i okumayı unutmayın. Evet. Dualarınızı, isteklerinizi kalbinizden geçirin. Ayrıca her gelenler için de dua alıyoruz sultanımıza. Aleykümselam. Evet, nazar ayetlerini okuyalım. Bilmeyenler Fatiha-i Şerif'i okusun arkadaşlar.
Evet, sultanımız şu anda zikirde tesbihini çekiyor.
Maşallah diyelim, nazar değmesin sultanımıza.
Gözleri kapalı bir şekilde zikre devam ediyor.
Evet. Sultanımıza bakarak ilerliyoruz.
E, canlı yayın kesilirse Eyüp Baylan üzerinden de canlı yayın yapabileceğiz. Burada canlı yayın kesilirse Eyüp Baylan üzerinden takip edebilirsiniz.
Evet. Maşallah diyoruz. Nazar ayetlerini okuyoruz gençler. Evet. Fatiha-i Şerif'i okuyun. Evet. Sultanımıza bakarak ilerliyoruz. Gel bakalım aslan parçası.
Şu anda bayanlar görüş yaptı. Binlerce bayan geldi, görüş yaptı. Şimdi erkekler görüş yapıyor. Sultanımızın sıhhati yerinde olduğu sürece öğle namazının peşine görüş oluyor.
Evet. Maşallah deyin. Nazar ayetleri okuyun. Fatiha-i Şerif okuyun. Aslan parçası devam et. Sultan'a bakarak devam edin arkadaşlar. Başka şeyle ilgilenmeyin. Buradaki sultanımıza bakın. Faydalanabildiğimiz kadar faydalanalım.